Bu sorumuzda x uzunluğunu istemiş. Şimdi öncelikle buradaki açımız 90 derece olduğu için eğer E'den B'yi çizersem burada 1, 2, 3 muhteşem üçlü oluşur. Burası 6. Ve burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Bu teta ise bu da teta'dır. O halde bu açıya alfa dersem burası da alfa olacaktır. Şimdi yapacağım şey ne? Buradaki üçgeni tarayalım ve aynı zamanda buradaki üçgeni tarayalım. Ve burada baktığımızda alfa açısı var. Alfanın bir kolu 6, diğer kolu 8 ve karşısı x. Buradaki alfanın küçük kolu 9, büyük kolu 12, karşısı 18. Yani burada kenar açı kenar teoremimiz var. 2'ye böldüğümüzde ya da 3'e böldüğümüzde burada oranımız 2 bölü 3, 4'e böldüğümüzde 2 bölü 3 eşit olmalı x bölü 18. Yani 3x 36, x değerimiz buradan 12 olacak diyoruz.